Soru 8. Çay diyoruz. Tea, çay. Hemen çaydan bahsediyoruz. Arkadaşlar, İngiltere'de bakınız öyle pahalıydı ki kilit altında tutulurdu. Was kept under lock demişiz. Bakın orada was olmasının sebebi geçmişi anlatıyor. 19. yüzyıla kadar. Ki o dönemde bakınız virgül ve buradaki when 19. yüzyıldan sonra when gelmiş ve bu bize ne anlatıyor? Hindistan'dan ve Sri Lanka'dan büyük ölçekte, büyük miktarda ithal edilene kadar kilit altında tutuluyordu. Pahalıydı, öyle pahalıydı ki kilit altında tutuluyordu demişiz. Peki. Şimdi burada arkadaşlar, burada cevabımız E seçeneği oldu. Şurada ilk kısmında has been dersek pahalı ola gelmiştir değil. Bir de şu when'li cümlenin içinde bakınız past tense ise verb 2 gelir. Had verb 3 gelmez. Would have verb 3'ü ele, if kalıbı yok. Should have verb 3 olması gerekirdi. Used to be doğrudur. Had verb 3 yanlıştır. Had verb 3 yanlıştır. Olmuştu. Geçmişin geçmişi olduğunu anlatması lazım. Had verb 3 kullanacaksak before, by, until, by the time bunların olması gerekir. Arkadaşlar, bir önceki soruda soru geldiği için söylüyorum. Bakınız şuradaki originally dubbed demiş ya, normalde şöyle bilinen. Bakınız burası bir ek bilgi. Bu originally verb 3 başlangıçta şöyle bilinen mantığında demişiz. Yeni. O yüzden orası bizim şuradaki fiili nitelemiyor. Bir de eğer fiiliniz show, göstermek, suggest, reveal gibi fiiller varsa arkadaşlar bunlar bizim için aklınızda bulunsun. Yani araştırma göstermektedir. Ya have has verb 3'tür ya da geniş zamandır, aklınızda bulunsun. Peki buna da baktık az önce zaman uyumundan dolayı. Bakın ilk cümlede devamı hep past olduğu için past düşündük.